Ramo harbi e, hafızlık mı okuyorsun yoksa imamlık mı?
Hafızlık o sonra, imamın sonra. Haziran'dan sonra. Haziran bir gelsin.
Şimdi ne yapıyorsun? Kur'an, sadece Kur'an mı okuyorsunuz yoksa tefsir falan yapıyorsunuz?
Aynen. Namaz. Yok, tefsir değil. O Arapçada oluyor. Arapça okumam oğlum ben.
E tamam da ima- imamlık için tefsir falan da lazım.
beş sene daha Arapça ne okuyacağım? Ne?
İmam imam olmak için tefsir falan da lazım.
Tefsir lazım değil. Sen imam ol. Hadi şunu diyeyim.
Bilmiyorum vallahi yolladık orası
Ben şu an çıksam
Bir dakika
çocuk gelmedi.
bir sınava girsem, sınavı kazanırsam direkt imamlığa girebilirim.
Geldi çıktı. Bir dakika bir daha çağırdım.
Ramo, sen e, Kur'an'ın anlamını bilmeden tefsirini yapmadan nasıl sınava girmeyi düşünüyorsun?
İşte öyle değil, o bildiğin gibi değil.
Oğlum benim dayım hoş oldu. İmam şu an e, Ay Ayıp Sönüsü köpek gibi tefsir çalışıyordu sınavı kazanmak için.
Tamam, şöyle bir şey var. Senin şansına bağlı. Arapça bir sene okusan, yani tefsir diyeyim, seni öyle anlıyor diye söylüyorum. Tefsir bir sene okusan, yetmiş beş okusan, bir sene yapsan okursun.
O da kaç ya?
Yaparsın, yaparsın.
Sunucu kaç sunucu?
S dört. Orası çocuğunu yolladım.
İkramlarla mı ayarladın?
Sana şunu diyeyim.
He? E, Efso çıkardı Efso.
Bak benim arkadaşım var.
Ben hani ben
Arkadaşım var. Hafızı bitirdi direkt tefsir okumadan.
Hani S dörtte kimse yok.
Yo yo.
Sınava girdi pat kazandı, şu an direkt baş, Konya'da başka bir yerde. İmamlığa gitti.
ben de mesela Ramo, ben de hani Kur'an falan bitirmişim.
Kur kur Akın abi kur Akın abi kur.
He.
Kur'an'ı falan bitirdim, Mevlüt falan bitirdim.
Abi hile bunlar, hile hile.
Ama
Kim ile Efso Kral Mahmut
İkram Türkeş hile amına koyayım.
bizim bizim oradaki hocalar dedi ki
Kim?
İkram Türkeş.
hani tefsir falan yap.
Bilmiyorum vallahi. Siz bilirsiniz.
Sen imam yapalım dedim, valla hani yapamam o kadar.
İkram Türk yok ki karşıda.
Bak hacı, tefsir okursan sana çok faydası var.
Galiba.
Niye biliyor musun? Çünkü anlamını biliyorsun ya.
Oğlum e, e, Eno paketo da bunlarda.
Aynen.
O yüzden. Yani okumazsan senin için zarar.
Onlar da değil. Bak klanına bak.
Sınavı kazanamazsın diye değil. Yani anlamını öğrenmeden ne işine yarayacak ki? O, yani okuduğun şeyin anlamını bilmiyorsun. Düşün yani. Anladın mı? Her şeyin çarp.
Ya tamam boş konuşmayı kesin abi, konuşma ya.
Boş konuşma değil. Allah yolunda kelam konuşuyoruz.
Tamam.
Şimdi sen çarpılırsın. Seni burada okurum üflerim. Ayağın duvara yapışır.
Ya siktir
Ben de
Hocam
git amına koyayım.
Ramo
üfle şunu üfle.
Boş konuşmayı deyince çarpılıyor mu amına koyayım? Sike şuradan ya.
Evet. Sen var ya din çok hafife alıyorsun ha.
oğlum boş konuşmuyoruz. Dinle ilgili konuşuyoruz.
Ha Türkeş geldi.
Bak benim bilmediğimi
Sen çok hafife alıyorsun dini, haberin olsun.
Babacım senin muhabbetin beni ilgilendirmez.
Ramazan gösteriyor bana.
Adamı çek yukarıda konuş ya. Biz başka bir şey şey yapıyoruz şu an burada.
Oo.
Amcık kafalı göt suratlı pezevenk. Sabahtan beri şarkı açıyorsun köpek gibi. Son ses. He?
Ne son ses? Son ses açsam burada dur,
Yarram.
Biz burada biz burada biz burada dinle ilgili iki dakika konuşunca mı zoruna gitti ha?
duramazsın, kırılırsın.
E, tabi işte,
Cenabet.
Oğlum dine benim saygım sonsuz.
işte şeytan ya. Hı.
Benim sıkıntılı olduğum durum sizin ağzınızın açılması. Anladın mı?
Ağlama lan.
Ağzınıza katlanamıyorum amına koyayım.
Sus sus sus.
Biz kötü bir şey mi dedik Ramo şimdi burada?
Bir ağzın var
Lan Umut
Adam
zaten,
Umut Umut.
akıllı konuşmadık mı?
susmuyorsun amına koyayım. Taramalı tüfek gibi konuşuyorsun.
Umut'cum.
Anasını sikeyim bunu savaşıyorlarsalar ağ ağzıyla adam öldürüyor ya.
Bak kardeşim sen Umut'cum. Umut'cum sen okumuş biliyorsun ya. Bak bunlar şeytanlaşmış insanlar. Bilirsin. Bunun gibiler
Akın abi şeytandan beş dakika
Aynen aynen
şeytanlaşmış insanlar.
önce doğmuş.
öyle. Yok. Hayır bak şimdi böyle bir şey var. Her şeyi her şeyi Kur'an'dan bulamazsın dinle ilgili.
Ya bir dakika bir dakika, tartıştıkları konuya bakar mısın Emin? Emin Emin tartıştıkları konuşuyor.
Yaşanmışlıklar lazım bunun için.
Tartıştıkları konuşuyor Emin. Yok işte benim dayım bunu okuyordu da sen bunu okuyor mu? Bak. Tartıştıkları konuya bak.
Tamam da bak.
Buddy left your channel.
User was moved out of your channel.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ben Yasin okurum, bu adam Yasin okumaz. Sana ne kardeşim? Yanlış mıyım amına koyayım ya?
Yanlış mıyım? Allah'ım ya Rabbim ya. Delirttiler beni ya.
Kömek hemen.
Allah'ım. Hoca çekti mi diyor.
<laughs> Yukarıda tartışacaklar bunu. <laughs>
Evet.
Ne var lan diyor bir de.
Johnny Sins.
Emin şey atmamış lan. Ne diyor ona, bildirim atmamış
Yayın açtın mı Emin?
User disconnected from your channel.
YouTube.
<laughs> Ben de bu niye sinirlendim? <laughs> Tamam okey okey okey. Okey. Siz üç mü ayrıldınız lan pezevenkler?
Ey zahur lan, Ramazan burada dört ayarla. Çıkın lan.
Mustafa siktir çık oradan.
Kalkamazdım.
Siktir.
Zaten
Ya geç ya dört ayarla geç.
Geç ya buna hile hile.
Geç dört ayarla ya. Boş yapma abi.
Hile bunlar.
Boş yapma, dört ayarla.
daha klan almamışlar ki amcık herifler ya.
Ha bu Suriyeli.
Başla lan.
Bekle lan göt.
Ay şimdi ben seni alırım, onda yetki yok.
Olmaz işte her bok atmış.
Yarrak yok amına koyayım.
Bakayım lan.
Sende yok.
Aldım istek attım hadi.
Benden yetki alan hangi mal?
<laughs>
Vallahi bak. Ben yetki kendime verdim bilerek. Çık, geçtim o hesabı kendime verdim bilerek yetki.
Aferin lan köpek gibi direkt aldılar ama.
Bak. O orospu çocuğu Furkan. Kanal sayfasına baksana sen.
Kral Atay'la eşit Suriyeli derler.
Bak altına bak, altına bak.
<laughs> Suriyeli orospu çocuğu Furkan. <laughs>
Orospu var ya, onu silin. Necabi'nin hesabı girip silesim var yeminle şu an.
Neye gitmiyor
Tamam ha bak.
Yayına gitmiyor değil mi?
ya?
O B S'e tıkla bana bak, O B S'e tıkla.
Yayına gitmiyor.
O B S'e tıkla, altta sol, üstte altta şeyler var bak.
Aynen üstte altta bak sesler var ya, bak sesler çarpı var.
Mikrofonlar var, açma.
Bekle bakalım, bekle gecikme var.
Bekle yayına bakalım.
Konuş biraz daha. Konuş biraz daha.
Emin yarrağımı yesin.
<laughs>
Konuş bir de, konuş bir de. Çünkü mik basıyorsun ben konuştuğumda.
Sen şu an oyunu kaydet, oyunu kaydediyor değil mi sadece? Ha? At. Şey at, süper at.
Ekranı şey yapma oğlum. Ekran gözükmesin canlı yayında.
İyi kaç lan?
<laughs> Sesini özlemişler Emin.
I D kaç kaç tabi sayıyorsun? dört yüz otuz beş mi başlıyor?
İ- İhtiyarlarla ayarlıyorum G B.
Aa gelmiş, ses vermiyor çocuğu. Oda kur Akın abi, oda kursana. Hiç odam yok.
Şifreyi söyle.
Kur kur.
Hiç odam yok.
Bende de yok.
Yemin et. üç yüz bin K P'm var.
Yemin ederim.
Bir günlük alırsam şimdi K P bitecek hesapta. Açsana. Sen al. Oda on üç.
Konuş bakayım. Ha bekle dur. Bekle. Ben yayına bakayım, senin sesin giriyor mu ona bakacağım. Yayına baksana biriniz. Bekle. O ne biliyor musun?
Yendim.
User joined your channel.
Selamünaleyküm abi.
Tamam.
Konuşmuyor. Emin konuşmuyor.
İsmail isim değiştirmeyi yap.
Gitme hemen bak bak şu oynamıyor bile geri zekalı dur.
İsim değişme mi?
Dün söyledim.
Benim nakitim yok.
Bak söz vereceğim.
Abi. Bak Akın abi istedi. Akın abi sana isim değişme attım mı?
Ne?
Sana isim değişme attım mı abi ben? Sana isim değişme attım mı?
Evet.
Bak yok abi niye evet diyor. Ben sana atmadım.
İsmail dünden dedin yarın atacağım diye.
Abi sana bak bir şey diyeyim Mustafa,
İsim değiştirme at.
Konuşmuyor hemen.
bugün beş beş kişiye filan attım, yemin ederim nakit çok az bir şey kaldı.
Geliyor.
Geliyor.
Bakayım bir dakika dur.
Allah atacağım atacağım Allah.
Ne zaman?
Mustafa sen ne zaman şöyle para atacaksın? Söyle lan, sana çok güzel bir şey yapacağım.
Ayın biri amına koyayım.
Ne zaman? Ayın biri mi? Gel senle ayın yirmisinde atak beraber. Ben de sana otuz lira kırk lira elli.
Baba. Hı.
Channel switched. Buddy was moved to your channel.
Sesin gidiyor mu şey canlı yayına?
Ses deneme. Avancı oldular ama.
Bakacağım.
Ses deneme. Avancı oldular ama.
Oldu. Oldu.
E, oyunun sesi gelecek mi peki? Bakayım bir dur. Çıkma. Supramadan çıkma bir.
Tamam. Önüne gir.
Bir canlıdan izlesene bir.
Tamam.
Ha olmuş lan tamam. Ya siktir git Ender abi ya. Hemen kel amına koyayım.
Buddy left your channel.
Kapatırım ha bak sesimi.
You were moved.
Nasıl harcamadın oğlum nakidi?
Hadi gel.
Neyse yarın atarsın. Ananı sövdürme.
Çıktım sonradan Emin, tamam mı?
Seninle ne zaman G P atacak söyle.
Tamam çık.
yirmisi diyorsun ya.
Tamam yirmisinden önce de olabilir. Sende ne kadar var hazırda?
<laughs> Kapatırım diye hemen amcık.
üç yüz falan.
bir milyon G P ne kadar onu öğren.
sekiz yüz.
Oha lan çok.
Sövdürecek kendini.
Ne oğlum çok.
Git bul birini o zaman.
Oğlum ben hep al.
Kaç arıyoruz lan diyor.
Mehmet abiye dedim abi hep senden alıyor.
dört.
İndirim yap bize.
O da on üç gelsene on üç.
Mustafa geç bir yerden yok da.
Ben geçmem. Siksen geçmem.
Mustafa geç.
Akın abi geç kardeşim.
Mustafa.
Sikseler beni geçmem.
Sıra sende oğlum.
Beni sikseler buradan oraya geçmem.
Sıra sende oğlum.
Ya ne ben de amına koyayım sen hep geçmiyorsun.
Ne hep geçmiyorsun?
At lan oradan.
Bak yalan konuşma. Ben her seferinde geçeceğim söz dediğimde geçmiyor muyum?
İyi atıyorum ben bunu. Yalan.
Musti geç lan.
Tamam geç diğer el geçeceğim valla.
Geç sikerim ha.
Söz dediğim zaman geçmiyor muyum Mustafa?
Ağlamayın tamam ağlamayın hadi.
Geç başla çabuk. Emin başla. Ama ben söz diye bir şey söylemedim yani.
Şimdi siktim belanı.
Şimdi açık konuşalım.
Aha Suriyeli geldi.
Şimdi ki.
Suriyeli hocam geldi.
Söz demedim yani.
Babandır lan Suriyeli göt.
Suriyeli hocam geldi. Hocam başta da kurtla diğer el geçelim.
Tamam yapacağız o zaman.
Hocam.
Kaç solla. Ne yapıyorsun lan? Tamam gel tamam. Or ikinci hocamdan kim?
Yarram tarama ha.
Oraya kim? Başına biri daha red attı.
Ama var ya yok ettim Mustafa'yı amına koyayım.
Al yok etti kırk vuruş attı lan, kırk vuruş
Okunmuş red attım sana okunmuş.
kırk kuruş
attı.
Sesi gidiyor mu?
mu? Ulan yemin ederim yirmi vuruş.
Emin sesi gidiyor mu Emin?
Yok ettim seni amına koyayım.
Emin sesi gidiyor mu?
De.
Gidiyor.
Geldiğin gibi zaten direkt pat diye kafana o teksi yedin. Gider girmez.
Yemin ederim geldiğimde C P'm azalmadı. <laughs> Bak Allah çarpsın ki.
Yem videoyu atarım bak.
Tamam at, yemin ederim C P'm hala azalmadı.
Çarını alırım ama.
Tamam C P'm azalmadı benim yemin ederim.
Tamam. Çarını alacağım şimdi bak. Videosunu aldım yani.
Videosu varsa at bakalım şimdi. Arkandayım. Hop arkandayım. <laughs> Trende. Tabii la.
Ooo! Emre yüzü attı, git aldı. Ramazan git al.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oyun bitti zannettim amına koyayım.
Biliyorum.
Senin kafanı sikeyim.
Akın canlıda yapma bari Akın.
Vurduktan sonra direkt M yüzü attı.
Erken silenmenin sonu neye mal oldu?
Ön törende basma. Öne.
Helal lan amına kodum.
Ananı!
Ramo önce shift'e bastı, ifşa oldu.
Bu da mal, bu da mal, bu da mal.
Ananı sikeyim.
Ramo en son basıyor ya.
Bana güzel vurdu Allah var.
En son basıyor.
Lan oyun bitti sandım amına koyayım.
Canlı da yapma bari Emin.
Lan oğlum. Hemen çarpıldım ha.
Allah var, bana güzel vurdu.
Göt Emin. Şey almışsın.
Emin, Cuma açık aradın mı yoksa tek mi attın?
Lan kırmızı tekrar nasıl aldı göt?
Ne abi?
Harca kazan lan.
Sizin T K L, sizin T K L. Ya ben konuşturma, vurayım şuna ya.
Gel buraya gel gel.
Ne koyayım?
<laughs> Öldüm.
Bak dur bulamadım. Şehit oldu mu Mustafa?
Bu sefer güzel taradın Allah var.
Ama elverici kasasında T K L çıkardım, onu da kırmızıya boyadım.
Hı. Yalan.
<laughs>
Yalan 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 yalan.
Mustafa sen S altıya git. Ya dur sen gitme. Sen orada sen de. Ben basıp çıktım bekle dur.
Lan adam başka bir şey diyor. O değil saltı mı diyor amına koyayım.
Sikeceğim niye ben amına koyayım ya.
Odaya mı sal diyor?
O kadar mal var geliyor bana atıyor piç.
Ağlama lan göt ver.
<laughs> O kim? O sonra kalan kim? Aklı abi. Aklı abi.
Dur oğlum sağımda adam var, basma.
Sağında sağında.
Basma basma Mustafa basma.
Bas ya öyle bir şey var ya oyun oynuyor. Bas.
Basma Mustafa, dondurma.
<laughs> Geldi. <laughs> Öldü.
Mustafa vursak.
Kör oldum arkadaşlar.
Yabancıya git lan. Ananı sikeyim çalamadım.
Ramazan her bokan niye atıyorsun lan?
Ağlama lan.
At kafası.
O, o, oynayamıyorsan çık karşıya geç. Biz geçelim oraya.
Aynen.
Budur.
Akın. Gel ikimiz grup yapalım, şuna şunun abdestini bozalım. Abdestsin değil mi lan o?
Tarasam, tarasam karşımda duramaz.
Allah abdestini bozarım bak.
Gel gel.
Ya Allah aşkına tara ya.
Hocam senin abdestini bozacaklarmış hocam.
Tara ya. Tara ya.